Düşük over rezervi olan hastaya nasıl yaklaşmalıyız? Özellikle gebelik isteyen hastalarda. Bir hastanın, hastadan daha çok bir hanımefendinin yumurta sayısı az ise, A M H'sı düşük ise, e, bu hanımefendi eğer evli değil veya evli ama çocuk planı yoksa yumurta dondurma veya embriyo dondurma gibi seçenekleri muhakkak kullanmalıyız. Onun dışında evli çiftlerde yumurtalık rezervimiz düşük, A M H'mız düşük, yumurta sayısı az. Burada nasıl yapmalıyız, nasıl bir tüp bebek tedavisi planlamalıyız? Eğer ki her seferinde az yumurta ve az embriyo elde edecek isek bu vakalarda havuz sistemini, yani embriyo biriktirme yöntemini kullanarak iki üç kez tüp bebek tedavisi uygulayıp embriyolarımızı biriktirebiliriz. Embriyoları biriktirdikten sonra eğer ki yapılmış bir transferi yoksa tabii ki genetik tanı yapmadan direkt embriyo transferi yapılabilir. Ancak düşük over rezervi olan vakalarda, az yumurtalı vakalarda havuz sisteminden sonra embriyolara genetik tarama yapılıp sağlıklı embriyo transferi yapılarak başarıya gidilebilir.